Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir. Sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yay burçlarına özel kapattım. Yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle kapattım. Ex partnerinizin Ocak ayı boyunca duygu durumuyla alakalı, ruh haliyle alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi dileyerek kapadım. Diliyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki sizler ne duymak istiyorsanız onu duyarsınız sevgili yaylar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de işaret kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de ex partner niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım, bir sıkıntısı gitti ex partnerin. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben hemen yorumuma geçeceğim yine her zaman olduğu gibi. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram hesabım ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi sevgili yaylar, herkes gördüyse ben hemen başlamak istiyorum. Bir kere şöyle başlayacağım ki bu ex partnerden size Ocak ayı içerisinde bir haber gelebilir. Onun bir haberini alabilirsiniz. Yani bu direkt kendisi birebir iletişime geçmese bile belki ortak arkadaşlardan, işte ortak tanıdıklardan onunla alakalı bazı duyumlar alabilirsiniz. Ama bu hani kötü anlamda değil. Bu sizinle alakalı güzel duyumlardan bahsediyorum. Belki barışmak istemek gibi. Dediğim gibi bu bizzat kendi de sizinle iletişim kurmak isteyebilir. Bizzat artık hani arayabilir, mesaj da atabilir vesaire. Ama araya böyle birini de sokup sizin böyle bir ağzınızı da aratabilir. Bakın bunu da bir söyleyeyim. Şöyle ki biraz bu arada hani çok şu an aklı karışık bu ex partnerin ama bir de aynı zamanda biraz da egolu, biraz da böyle bir kibirli bir durumda çıkmış. Yüksek ihtimalle hani onu reddetmenizden de çekiniyor olabilir. Bu sebepten dolayı da böyle ben aramayayım, ben sormayayım ama böyle araya birilerini sokayım, bir nabzını yoklayayım, işte bir olta atayım, bir zarf atayım gibi bir durum söz konusu olabilir sevgili yaylar. Özellikle bakın isim ya da soy isminizde S harfi varsa ve T harfi, Samsun ve Trabzon, bu harfler sizin isim ya da soy isminizde mevcutsa böyle bir, dediğim gibi hani bir Zarf atma, olta atma, sizin böyle bir nabzınızı yoklama durumu söz konusu olabilir. Hani barışmak istersem nasıl bir tepki verir gibi böyle bir sizin nabzınızı yoklamak isteyebilir. Bunun yanı sıra çok kafası karışık, çok yani genel anlamda hayatıyla alakalı çok karışıklık yaşıyor bu insan, bu eski partner. Ex demeyi çok sevmiyorum, o yüzden eski diye devam edeceğim. Hakikaten hem hani çalışıyorsa iş hayatı, işte evdeyse ev hayatı, aile ilişkileri, belki sosyal çevre ilişkileri, ciddi manada böyle bir her şey sanki Ocak ayında üst üste yani Ocak ayında değil aslında geçmiş aylardan beri, belki de aralığın başından beri, belki de Kasım'ın sonundan beri bir karışıklık var hayatında ve bu karışıklık Ocak ayına da sirayet edecek gibi duruyor. Yalnız dediğim gibi biraz ego, biraz kibir, yani sadece sizinle olan ilişki anlamında söylemiyorum bunu, genel böyle bir egolandığı, bir kibirlendiği bir süreçten geçiyor. İnşallah tepe taslak gelmez yani. Çünkü genelde böyle ego yapanlar, kibirli olanların sonu maalesef ki pek iyi olmuyor. Yani hani yine hakkında hayırlısı olsun tabii ama böyle bir durumda söz konusu sevgili yaylar. Şimdi bunun yanı sıra bakın bu eski partnerin şu anda peşinde biri olabilir arkadaşlar. Yani onunla tanışmak isteyen, belki onunla bir ilişkiye başlamak isteyen, belki işte onu beğenen ama bununla alakalı bir yeltenme, bir adım atma. Yani eski partnerinize böyle bir kısmet mi diyelim, ne diyelim, böyle bir durum var ama bu eski partner bu insanla hiç ilgilenmiyor. Aslında farkında. Kimse bu insan aslında onun ciddi manada farkında. O insanın ilgisinin, alakasının da farkında ama dediğim gibi hiç ilgilenmediği bir durum. Belki onu da <laughs> ego yapıyor, bilemiyoruz. Böyle bir insan var ama yani peşinde olan, onunla dediğim gibi bir ilişki yaşamak isteyen ya da işte hoşlandığını bildiren vesaire vesaire böyle bir insanı kesinlikle var sevgili yaylar diyorum ve şunu da söyleyelim, bu da çok net çıkmış çünkü. Alacağı bir haber, bakın gözlüklü bir insandan <laughs> çok net çıkmış. Gözlüklü bir insandan bir haber alacak ve bu haberden sonra bir pozitif bir durum olacak hayatında. Yüksek ihtimalle maddi anlamda bir haber bu. Ee, yani işsizse yeni bir iş olabilir. İşte ne bileyim işini büyütmek olabilir.
Ya da bir şeyini satışa çıkarmıştır. Hani gözlüklü bir insan bunu alacaktır bilmiyorum ama gözlüklü, çok net söylüyorum. Gözlük kullanan birinden bir haber alacak ve bu haberden sonra maddi anlamda bir pozitif bir durum olacak gibi çıktı hayatında. Şimdi biraz da şöyle tabağa bakalım ve tabii ki tabak akarken bunun genel bir açılım olduğunda yine her zaman olduğu gibi tekrar edelim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı beklenemiyor. O yüzden lütfen bilenler sadece güneş burçlarını dinlemesinler. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki daha iyi bir öngörü alabilsinler. Böyle genel fallarda arkadaşlar dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun yükselen burcunuzu dinlemeniz de çok önemli. Şimdi tabak artık aktı, bu böyle kaldı. Şöyle sizler de gördüyseniz ben yine şöyle önüme alacağım ki daha iyi yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar hane içi bir kere kiminle yaşıyorsa bu eski partner hakikaten mutsuz, hakikaten sıkıntılı. Yani evde durmak istememe, böyle evlerden kaçıp gitme isteği, zaman zaman üzerine basan böyle hani afakanlar bastı deriz ya, aman bir şeyler oluyor gibi. Öyle bir durum yaşıyor ve bunu Ocak ayında çok sık yaşayacak gibi. Bunun da aslında hane içindeki insanlar belki ona bir şey yapmıyorlar. Belki üzerine bile gitmiyorlar. Belki onu anlamaya çalışıyorlar ama hani bu aklı karışık dedik ya, böyle bir karışmış hayatında bazı karışıklıklar var dedik ya. Yüksek ihtimalle bu haneyle de alakalı böyle durumları var. Böyle dediğim gibi Ocak ayında çok böyle evden kaçma isteği, dışarıya daha çok meyil, belki sosyal çevreyle daha çok zaman geçirme, çalışıyorsa işini <laughs> uzatma ama eve gelmek istememe gibi bir durumu da söz konusu gibi bu eski partnerinizin sevgili yaylar diyorum. Yani çok net çıkmış çünkü. Bunun yanı sıra çok dedikodusu yapılıyor. Aslında dedikodu değil, eleştiri hayatıyla alakalı çok fazla çevresinden eleştiri alıyor. Pek haksız eleştirilere de benzemiyor bu eleştiriler. Yani insanlar aslında bir şeyleri yanlış yaptığını iyi niyetle belki ona söyleyip eleştiriyorlar ama bu durumda onun üzerinde belki gereksiz bir sinire, depresifliğe, agresifliğe sebep oluyor gibi böyle bir çatışması da var çevresindeki insanlarla. Yani sosyal çevre olabilir, bunlar aileden birileri olabilir. Yani eleştiriye tamamen kapalı bir arkadaş ve dediğim gibi bu şimdi hani bazen dedikodular vesaireler diyoruz ya, hani iyi insan kötü insan. Bakın bunu konuşanlar, yani bununla alakalı onu eleştirenler gerçekten kötü niyetle yapılan bir şeyler yok. O iyi olsun diye uğraşıyor insanlar ama bunlara da tamamen kapalı. Aksine bir de böyle Depresif haller sergiliyor. Son olarak da bacak ağrısı, bel ağrısı gibi bir problem yaşayabilir. Allah korusun hani böyle ayağını inceltme, işte dizini kırma vesaire böyle bir durum yaşayabilir gibi görünüyor Ocak ayında. Bu konuda da dikkatli olursa Allah'ın izniyle de bir şey olmaz diyerek fal yorumumu burada noktalıyorum. Neden noktalıyorum? Çünkü zaten genel açılımlarda daha fazla insana hitap edebilmek adına çok net çıkan şeyleri konuşuyoruz. Çok böyle ince ayrıntıya girip falı kişiselleştirmiyoruz arkadaşlar. Şimdi videonun başında sizler için, sizlere işaret olsun diye bir tane kart çekeceğimi söylemiştim. Ben sizler niyetiyle kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de lütfen şöyle kartları bir konsantre olun ki sizin de enerjiniz geçsin arkadaşlar. Bakalım size nasıl bir işaret gelecek. Bu arada kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olmanızı, hatta videolarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenmenizi rica edeceğim. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin bu tür desteğine gerçekten çok ihtiyacım var sevgili yaylar diyerek kartınızı çektim. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğunun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol diyor sizlere sevgili yaylar gelen kartımız. Bu sürecin Ocak ayının hakikaten bir parlama dönemi olacağını sizler için güzel şeyler olacağını, özgüvenle ilerlediğiniz takdirde hayatınızda, gerek özel hayatınızda gerek kariyer hayatınızda güzel durumlar yaşayacağınızı öngören, işaret eden bir karttı. Ben çok beğendim. Diliyorum ki sizler de beğenmişsinizdir. Diliyorum ki herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır sevgili yaylar. Efendim şimdilik benden bu kadar. Öncelikle bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Sonrasında burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.